Arkadaşlar merhaba. Bugün karavanımıza temiz su şamandırası ve temiz su şamandıra göstergesi, su göstergesini ekleyeceğiz. Bunun yapımı için öncelikle birkaç şeyden, özelliklerden bahsetmek istiyorum size. Şimdi bu özellikle 1 metreye kadar büyüklüğü olanlar var. Yani bu ölçüsü 25, 20, 25, 1 metreye kadar çıkıyor. Bunu almadan önce mutlaka mutlaka deponuzun yüksekliğini ölçün. Çünkü ince uzun depolar da oluyor. Benimki 25 santimli, ben 25 aldım. Büyük ihtimalle uyacağını düşünüyorum. Birebir uyacaktır tavana. İkincisi bunun frekans aralığına dikkat etmemiz gerekiyor. 0-190. Aldığımız ürünün de 0-190 olmasına dikkat edelim. Yoksa problem yaşayabiliriz. Üçüncüsü bu ürünler ayrı satılıyor. Bunu aldıktan sonra bu da alıyorsunuz. Ama bunu takmak için bir de şöyle bir aparata ihtiyacımız var. Bunu da mutlaka yanına sipariş verin. Çünkü bunu taktıktan sonra altta bilezik gibi sıkabiliyoruz. Bu da yapıştırmadan ya da vida atmadan işimizi çözebilir diye düşünüyorum. Özellikle şu göstergede şunu göstereceğim. Şurada su göstergesi var. Bunun yakıt, gaz, kirli su göstergeleri oluyor. Ona dikkat edin. Çünkü frekans aralıkları farklı olabiliyormuş. Sıkıntı olabiliyor. Bunun yanında bağlantı kablonu veriyorlar. Arada direnci de var. Ve iki renkten oluşuyor diye biliyorum. Bir sarı, bir kırmızı diye. Kırmızı büyük ihtimalle olacak. Çünkü net bir görüntü kırmızıda alınıyor. Bunda şamandırada ekstra dikkat etmemiz gereken bir şey yok. Ama dediğim gibi bu üçlü seti almayı unutmayın. İkili almayın çünkü zaman kaybı olacaktır. Ben size bunların linkini de alta ekleyeceğim. Hani isteyen olursa oradan da direkt bakıp linkten sipariş verebilir. İyi bir hızlı bir sipariş oldu benimki. Şimdi uygulama yapacağım alanı size göstereyim. Arkadaşlar pençemizin bu küçüğünü kaybetmişiz. Ondan dolayı mecbur matkapla şöyle yuvarlak açıyoruz. Biraz uzun sürecek, zorlayacak ama bu şekilde yapmak zorundayız.
Evet, önden bir bağlantı yapıyoruz, test ediyoruz. Şimdi şöyle, şu ölçüm aletimizin siyahı direkt şeye gidiyor.
Şamandıra.
Şamandıraya gidiyor. Şamandıranın mavisi eksiye bağlıyoruz. Gelen 12 voltun eksisine bağlıyoruz. Bundaki kırmızıyı artıya, maviyi de yine eksiye bağlıyoruz. Şuradan çıkan siyah şamandıraya gidiyor zaten. Şamandıranın ölçümü. Burada iki tane kablo var. Bir tanesi sarı, bir tanesi turuncu. Turuncuyu bağladığımız zaman Şu şekilde kırmızı ışık yanıyor. Sarıyı bağladığımız zaman şu şekilde sarı ışık yanıyor. İkisini bağlarsanız da şu şekilde, ikisini bağlarsanız da şu şekilde turuncu yanıyor. Bilginiz olsun. Biz bir ön test yaptık. Şöyle size de gösterelim. Şöyle şamandıranın yükselince çıkıyor. Alçalınca alçalıyor. Şuna dikkat edin. Şamandıranın boyu bizimkinde yetmedi. Biraz yüksekte kaldı. İlave araya parça yapacağız. Onun ölçümünü iyi yapın. Biz normalde kaç santim olarak almıştık?
25'ti, 25'i 25 aldık.
25'e 25 aldık ama yüksek geldi. Yani siz bir küçüğünü alabilirsiniz. Ne olur en fazla aşağıda gösterir biraz. Bizim fullümüz şu şekilde olacak şimdi planladığımıza göre.
Zaten o kadar doldurabiliyoruz. Tam dolmuyor zaten. Şunun yüksekliği de var artık.
Yani çok da olmaz, evet, tahliye gider zaten.
200 litrelik depo.
200 litrelik depo.
Elektriği 12 voltu şuradan aldık.
12 voltu da evet hidrofora gelen borudan aldık.
Hidrofordan aldık. Hazır yanımızda.
Şeyden araya düğme atmayacağız. Sistem çalıştığı zaman bu da aktif olacak.
Tamamdır. Şimdi bağlantıya geçelim.
Evet, şimdi bağlantıya geçelim.
Arkadaşlar şamanlarımızı bu şekilde bağladık. Şöyle bir silikon yaparak kurumuş zaten dünden. Silikon yaptık. Herhangi bir taşma sebebi olmasın diye. Elektriğimizi zaten bu şekilde almıştık, anlatmıştık onları. Şöyle uzattık kabloyu. Aktif çalışıyor. Şu şekilde yarım depoyu gösteriyor. Burada anahtar koymadım. Normalde kapatıp açabilirdik burada ama hidroforlar şöyle. Şurada bizim suyu kapattığım zaman otomatik sönüyor. Hidrofor da deaktif oluyor. Şu şekilde tekrar gösteriyor.